Şimdi mainstream'e geri dönersek bu müzikte biraz teknik bir bilgi getireceğim. Şimdi chorus diye bir kavram var, bir terim var. Chorus. Ya üzülerek Miles Davis'i çıkartıyorum. <laughs> Sıcak geldi. Şimdi normalde yapılan şey şu. Standart caz parçalarda. Standart dediğimiz parçalar 1920'lerde işte Irving Berlin, işte Oscar Hammerstein gibi besteciler tarafından yapılmış besteler. Ve onlar hala çalınır, edilir. Bunlar standart parçalar. Ve onların bir formu vardır. Şimdi bu formu anlatacağım. Form bir ölçü sayısıdır. Ve atıyorum çoğu 32 ölçü. O 32 ölçü boyunca bir melodi yazılır. Ve o melodinin üzerine bir akor dizisi yazılır. Ve bu melodi de bir şekilde organize edilmiştir bu melodi. Mesela A, A, B, A. A'da aynı melodi, aynı akor dizisi, 8 ölçü. Yine A'da bir tane daha aynı melodi, 8 ölçü. Yine aynı akor dizisi. B, bridge deniliyor buna. 8 ölçü, farklı bir melodi. Ve final olarak A'ya geri dönüyoruz. 32 ölçüyü tamamlıyoruz. Diğer bir yaygın formda blues 12 ölçüdür. Ve blues şeyden çok farklı değildir. Herkesin bildiği blues'dan az buçuk tahmin edilebilir bir akor dizisi blues. Ve ama cazda bu akor dizileri, yani melodi blues niteliğini korusa da akor dizileri bayağı farklılaşıyor. Şimdi şuradan dinleyelim. 12 ölçü. Ondan sonra melodi çalınıyor bir kere bu akor dizilerinin üzerine. Ondan sonra aynı form üzerine şu örnekte dinleyeceğimiz üzere 12 ölçü oradaki akor dizilerin altına solo çalınıyor. O akor dizilerini, akorları duyaraktan, onlara uyumlu bir şekilde. Bir 12 ölçü eder bir korus. İşte bir korus, iki korus, üç korus şeklinde çalıyorlar. Çalmasını bitirdiğinde öteki müzisyen geliyor, çalıyor. Ve size bir örnek dinleteyim. Bu Miles Davis'in bir bestesi, Solar. <clears throat> Şimdi sayacağız. Ama caz dinlemekle duymak arasında fark var. Şöyle ki hani aslında yani çoğu şeylerde, mesela festivallerde, kulüplerde şeye şahit oluyorum. Hani caz dinlemekten çok caz dinlerkenki halini seven insanlar var böyle. Tam da şey yapmadan. Kimseyi şey yapmıyorum burada, ben de hani şuna şahit oldum bir kere çalarken. Bayağı kötü çalıyoruz. Rezil vaziyette grup. Birkaç masa oturuyor. Önce dinleyen iki kişi vardı. Ondan sonra konuşmaya başladılar. Sonra bir tane çocuk var, böyle bir şey, öğrenci oldu da belli. Ondan sonra o konuşan çift böyle alkışlıyordu her parça bittiğinde, ama konuşmaya da devam ediyorlardı. Ondan sonra öteki çocuk alkışlamadı hiç hakkıyla. Yani bayağı berbat çalıyoruz çünkü. Yani oluyor böyle şeyler. Şimdi konserin sonunda çocukla konuştu benimle. Ya pek iyi değildi be <laughs> falan dedi. Şimdi o alkışa mı daha değer vereyim ben, o çocuğun söylediğine mi? O alkışı doldurmak lazım için. Yani hakkıyla dinliyorsa birisi ve hakkıyla alkışlıyorsa oh derim. Kötü bir şey yok. Mood oluşturuyor. Caz bir mood oluşturuyor. Ama dikkatle dinlemediğinizde hep aynı mood oluşturur. O zaman Sonny Rollins'le John Coltrane arasında, Hank Jones'la işte Cannonball Adderley, Bill Evans arasında hiçbir fark olmaz. Jazz geliyor. Ziller, saksofon sesi aynı. Aynı gelir hep. Oysa çok zengin bir müzik ve dikkat talep eden müzik. Klasik müzik de öyle aynı geliyor. Bugün gelirken taksici dedi, vallahi rahatlıyorum dedi. İyi, güzel bir şey dinlemesi. Şimdi bir parçanın otopsisini yapacağız. Burada çok zihinsel bir aktivite yapacağız. Ama aslında enerji alışverişinden başka bir şey değil. Ya istediğiniz kadar düzgün çalsın birisi, notası şey, o enerjiyi koyamıyorsa oraya ya da o yoksa olabilir. Biz de insanız, enerji olmuyor bazen. Hani düzgün aktarılmıyor. Her şeyi doğru çalmamıza rağmen yanlış tınlıyor. Bir şekilde gitmiyor o alışveriş. Ya o mekan da kompozisyonun parçası, doğaçlamanın parçası. Ya burada deli gibi döktürürken bir kişinin böyle Dilbert gibi bakması da böyle şey oluyor. Yani bir rahatsız edici olabilir. Hani Böyle bir etkileşim, seyirciyle de çok etkileşimi olan bir müzik. Klasik müziğin aksine. Klasik müzikte kişi dinlemeye geldiğinde çoğu zaman eseri daha önce dinlemiş ve biliyor. Nerede alkışlayacağını, nerede duracağını da biliyor. Eseri de çoğu zaman hani çokça dinliyor, yorum da yapabiliyor. İşte bu iyi yorumcuydu, bu kötü yorumcu. Şef seçiyor kendi, o şef geldi koşalım dinleyelim diye. Cazda öyle bir şey yok. Bir gün kötü, çok iyi müzisyenlerin çok kötü konserine çok şahit oldum. John Scofield'in berbat bir konserine şahit oldum. Şimdi dinleyeceğimiz parça Miles Davis'in ikinci kuartetinden 1965'te kaydetti. İkinci kuartet de tenor saksofonda Wayne Shorter, Miles Davis tabii trompette ama bestelerin çoğunu başkası yapıyor. Piyanoda Herbie Hancock, basta Ron Carter ve davulda benim şahsen en beğendiğim, en sevdiğim davulcu Tony Williams. Ve Freedom Jazz Dance diye bir besteyi dinleyeceğiz. Önce birkaç defa melodiyi çalacağım size. Dediğim gibi şu anda zihinsel aktivitedeyiz ve o enerji tartışmasını hani bir şekilde hani söylemiş bulundum. O en önemli şey çünkü enerji alışverişi. <laughs>